Hazırsan bu an sadece senin. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Burada ve şimdi güvendesin. Bu gece huzurla uyumayı hak ediyorsun. Nefesin sakinleşiyor. Bedenin gevşiyor. Zihnin yavaşlıyor. Her şey olması gerektiği gibi. Derin bir nefes daha al. Ve şimdi yavaşça bırak. Her nefes alışında bedenin biraz daha ağırlaşıyor. Yavaş, sakin, güvenli bir uykuya doğru ilerliyorsun. Omuzların gevşiyor. Yüz kasların yumuşuyor. Karnın, göğsün, her yerin rahatlıyor. Bedenin toprağa kök salmış gibi huzurlu. Şu anda hiçbir yere yetişmek zorunda değilsin. Hiçbir şey yapmak zorunda değilsin. Sadece burada olman yeterli. Sadece dinlenmen yeterli. Ve tekrar et içinden. Şu anda güvendeyim. Şu anda huzurluyum. Şu anda derin bir uykuya geçiyorum. Her kelimede biraz daha gevşe. Her cümlede biraz daha ağırlaş. Bırak kelimeler seni taşısın. Yumuşak, sıcak bir battaniye gibi sarıyor seni bu ses. Her harf, her nefes seni huzura götürüyor. Bu gece zihnin ve kalbin derin bir sessizliğe kavuşuyor. Yavaşla, derinleş, rahatla. Şimdi tekrar et. Bedenim rahat, zihnim sakin, ruhum huzurlu. Uykudayım ve güvendeyim. Uyumak, yenilenmek demek. Ruhunun ihtiyaç duyduğu dinginlik. Şimdi burada. Gecenin karanlığı seni sararken, bilinçaltın seni şefkatle kucaklıyor. Düşünceler uzaklaşıyor. Sesler siliniyor. Zihin artık sustu.
Yalnızca huzur var. Sadece dinginlik.
Şimdi tekrar et. Rahatım, hafifim, serbestim, uyuyorum ve her şey yolunda. Bedenin sıcak, zihnin sessiz. Gece senin. Her şey yavaşlıyor. Sana huzur getiren bir sessizlik, derinleşen bir karanlık, seni alıp götüren bir dinginlik. Burada, bu seste kal. Kelime kelime, nefes nefes. Uykuya doğru yolculuk yapıyorsun. Ne kadar dinlenirsen o kadar iyi hissedeceksin. Ne kadar gevşersen o kadar huzurlu uyanacaksın. Bırak, sadece bırak. Her şeyi şimdi, burada, serbest bırak. Derin bir uyku, kesintisiz bir huzur, sakin bir gece ve sen bu anın içinde. Rüyaların kapısı şimdi yavaşça aralanıyor ve sen o kapıdan geçiyorsun. Ve tekrar et. Ben uyuyorum. Ben huzur içindeyim. Ben güvendeyim. Benim için her şey yolunda. Sadece bu sesi dinlemeye devam et. Sadece buradasın. Sadece uyuyorsun ve uyumak çok güzel. Bedenin yok gibi, zaman yok gibi. Her şey çözülüyor, her şey akıyor ve sen sadece uyuyorsun.
Ve şimdi her nefeste biraz daha derinleşiyorsun. Sanki içinden bir nehir akıyor. Yavaş, sakin, dingin bir nehir. Düşünceler yavaşça uzaklaşıyor. Tüm günün yorgunluğu üzerinden süzülerek akıp gidiyor. Artık hiçbir şeyi tutmana gerek yok. Hiçbir düşünceyi sürdürmene gerek yok. Sadece dinlen. Sadece bırak. Kendine bu dinlenme hakkını veriyorsun. Uykuya güvenle teslim oluyorsun. Her kasın, her hücren yavaşça uykuya hazırlanıyor. Zihninde artık yalnızca huzurlu bir boşluk var. O boşlukta sakince süzülüyorsun. Ne geçmiş, ne gelecek. Sadece bu an. Sadece huzur. Şimdi tekrar et benimle. Ben her geçen saniye daha da gevşiyorum. Ben bu anın huzurundayım. Benim için önemli olan tek şey dinlenmek. Uyku beni iyileştiriyor. Ben rahatça, huzurla uyuyorum.
Her nefes alışında uyku biraz daha derinleşiyor. Kalbin sakin, zihnin sessiz, ruhun hafif. Sanki yumuşacık bir pamuk bulutun içindesin. Tüm evren sessizleşti ve o sessizlik şimdi seni içine alıyor. Bedenin gevşedikçe zihnin de seninle birlikte uykuya geçiyor. Bu gece boyunca derin bir uyku içinde olacaksın. Her uykuda daha çok yenileneceksin. Sabah uyandığında huzurla dolacaksın. Şimdi izin ver. Kendini uykuya bırak. Tüm sesler silikleşiyor. Tüm kelimeler yavaşlıyor. Ve sen sadece uyumaya devam ediyorsun.
Şimdi derin bir nefes al. Ve verirken tüm günü bırak. Stresi bırak. Beklentileri bırak. Sadece huzur kalsın. Sadece sessizlik. Şimdi tekrar et. Bu gece çok iyi uyuyacağım. Bedenim dinleniyor. Zihnim sessizleşiyor. Ruhum huzur içinde. Ve sen her kelimede biraz daha gevşiyorsun. Her cümlede biraz daha ağırlaşıyorsun. Yatağın seni kucaklıyor. Sesin ritmiyle uyku daha da yakınlaşıyor. Gecenin karanlığı seni örtüyor ve o karanlık, güvenli, yumuşak, huzur dolu. Şimdi her şey yavaşlıyor. Zaman bile duruyor. Ve sen rüyalara doğru yumuşak bir geçiş yapıyorsun. Artık düşünme, artık hatırlama. Sadece dinlen. Sadece uyu. Yavaşça tekrarla. Ben uyuyorum. Ben dinleniyorum. Ben bu gece huzurla doluyum. Kelime kelime uykuya daha da yaklaşıyorsun. Zihnin kapanıyor. Bedenin ağırlaşıyor. Yastığın sıcaklığı, battaniyenin yumuşaklığı. Her şey bu geceyi senin için mükemmel kılıyor. Ve sen sadece uyuyorsun.
Hazırsan bu an sadece senin. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Burada ve şimdi güvendesin. Bu gece huzurla uyumayı hak ediyorsun. Nefesin sakinleşiyor. Bedenin gevşiyor. Zihnin yavaşlıyor. Her şey olması gerektiği gibi. Derin bir nefes daha al. Ve şimdi yavaşça bırak.
Her nefes alışında bedenin biraz daha ağırlaşıyor. Yavaş, sakin, güvenli bir uykuya doğru ilerliyorsun. Omuzların gevşiyor, yüz kasların yumuşuyor. Karnın, göğsün, her yerin rahatlıyor. Bedenin toprağa kök salmış gibi huzurlu. Şu anda hiçbir yere yetişmek zorunda değilsin. Hiçbir şey yapmak zorunda değilsin. Sadece burada olman yeterli. Sadece dinlenmen yeterli. Ve tekrar et içinden. Şu anda güvendeyim. Şu anda huzurluyum. Şu anda derin bir uykuya geçiyorum. Her kelimede biraz daha gevşe. Her cümlede biraz daha ağırlaş. Bırak kelimeler seni taşısın. Yumuşak, sıcak bir battaniye gibi sarıyor seni bu ses. Her harf, her nefes seni huzura götürüyor. Bu gece zihnin ve kalbin derin bir sessizliğe kavuşuyor. Yavaşla, derinleş, rahatla. Şimdi tekrar et. Bedenim rahat, zihnim sakin, ruhum huzurlu. Uykudayım ve güvendeyim. Uyumak, yenilenmek demek. Ruhunun ihtiyaç duyduğu dinginlik. Şimdi burada. Gecenin karanlığı seni sararken, bilinçaltın seni şefkatle kucaklıyor. Düşünceler uzaklaşıyor. Sesler siliniyor. Zihin artık sustu. Yalnızca huzur var. Sadece dinginlik.
Şimdi tekrar et. Rahatım, hafifim, serbestim, uyuyorum ve her şey yolunda. Bedenin sıcak, zihnin sessiz. Gece senin. Her şey yavaşlıyor. Sana huzur getiren bir sessizlik, derinleşen bir karanlık, seni alıp götüren bir dinginlik.
Burada, bu seste kal. Kelime kelime, nefes nefes. Uykuya doğru yolculuk yapıyorsun. Ne kadar dinlenirsen o kadar iyi hissedeceksin. Ne kadar gevşersen o kadar huzurlu uyanacaksın.
Bırak, sadece bırak. Her şeyi şimdi, burada, serbest bırak. Derin bir uyku, kesintisiz bir huzur, sakin bir gece ve sen bu anın içinde. Rüyaların kapısı şimdi yavaşça aralanıyor ve sen o kapıdan geçiyorsun. Ve tekrar et. Ben uyuyorum. Ben huzur içindeyim. Ben güvendeyim. Benim için her şey yolunda. Sadece bu sesi dinlemeye devam et. Sadece buradasın. Sadece uyuyorsun ve uyumak çok güzel. Bedenin yok gibi, zaman yok gibi. Her şey çözülüyor, her şey akıyor ve sen sadece uyuyorsun.
Ve şimdi her nefeste biraz daha derinleşiyorsun. Sanki içinden bir nehir akıyor. Yavaş, sakin, dingin bir nehir. Düşünceler yavaşça uzaklaşıyor. Tüm günün yorgunluğu üzerinden süzülerek akıp gidiyor. Artık hiçbir şeyi tutmana gerek yok. Hiçbir düşünceyi sürdürmene gerek yok. Sadece dinlen. Sadece bırak. Kendine bu dinlenme hakkını veriyorsun. Uykuya güvenle teslim oluyorsun. Her kasın, her hücren yavaşça uykuya hazırlanıyor. Zihninde artık yalnızca huzurlu bir boşluk var. O boşlukta sakince süzülüyorsun. Ne geçmiş, ne gelecek. Sadece bu an. Sadece huzur. Şimdi tekrar et benimle. Ben her geçen saniye daha da gevşiyorum. Ben bu anın huzurundayım. Benim için önemli olan tek şey dinlenmek. Uyku beni iyileştiriyor. Ben rahatça, huzurla uyuyorum. Her nefes alışında uyku biraz daha derinleşiyor. Kalbin sakin, zihnin sessiz, ruhun hafif. Sanki yumuşacık bir pamuk bulutun içindesin. Tüm evren sessizleşti ve o sessizlik şimdi seni içine alıyor. Bedenin gevşedikçe zihnin de seninle birlikte uykuya geçiyor. Bu gece boyunca derin bir uyku içinde olacaksın. Her uykuda daha çok yenileneceksin. Sabah uyandığında huzurla dolacaksın. Şimdi izin ver.
Kendini uykuya bırak. Tüm sesler silikleşiyor. Tüm kelimeler yavaşlıyor. Ve sen sadece uyumaya devam ediyorsun.
Şimdi derin bir nefes al. Ve verirken tüm günü bırak. Stresi bırak. Beklentileri bırak. Sadece huzur kalsın. Sadece sessizlik. Şimdi tekrar et. Bu gece çok iyi uyuyacağım. Bedenim dinleniyor. Zihnim sessizleşiyor. Ruhum huzur içinde. Ve sen her kelimede biraz daha gevşiyorsun. Her cümlede biraz daha ağırlaşıyorsun. Yatağın seni kucaklıyor. Sesin ritmiyle uyku daha da yakınlaşıyor. Gecenin karanlığı seni örtüyor ve o karanlık, güvenli, yumuşak, huzur dolu. Şimdi her şey yavaşlıyor. Zaman bile duruyor. Ve sen rüyalara doğru yumuşak bir geçiş yapıyorsun. Artık düşünme, artık hatırlama. Sadece dinlen, sadece uyu. Yavaşça tekrarla. Ben uyuyorum. Ben dinleniyorum. Ben bu gece huzurla doluyum. Kelime kelime uykuya daha da yaklaşıyorsun. Zihnin kapanıyor. Bedenin ağırlaşıyor. Yastığın sıcaklığı, battaniyenin yumuşaklığı. Her şey bu geceyi senin için mükemmel kılıyor. Ve sen sadece uyuyorsun.